Emran'ı mı seçiyorsun?
Gelmiyor.
Yayan vardı.
Yeterli artık, eve gidelim.
Bir yıldız gibi kayar giderim hayatından. Yapacağın tek şey dilek tutmak olur benim arkamdan diyor.
Aşırı karanlık. Yemin ederim gidelim, gelin.
Hadi yıldız izlemeye.
Hadi gidelim, kalkın. Hadi gidelim.
Çok uzak, hayır.
Bir dakika ama Var mı bunun
arabamda yakıt yok.
Arabanı bırak burada beraber.
İki araba yeterli.
Tamam yürüyün hadi gidelim.
Ama dur bir dakika.
Araba değil, tek araba ya indirmemiz
Tek araba iyi ya.
Tek araba nasıl gideceğiz 6 kişi?
Senin arabaya
Gideriz bu arada.
İki araba, iki araba.
Göt göte.
Hadi.
Suyu al suyu.
Tamam alıyorum.
Nereye gidiyoruz lan?
Kurt Boğazı'na gidiyoruz hadi.
Kurtboğazı.
Kurtboğazı nere oğlum?
Kızılcahamam'a gelmeden işte.
Kızılcahamam'a gitmeyelim zaten.
Gitmişken bir hamama girelim.
<laughs> Ebenizi s**eyim. Evet, yıldız izlemeye gidiyoruz. İlla dedim ki yıldız izleyelim bu gece.
Ben onu kullanmıyoruz dedim.
Asteroidlerin yeryüzüne inişini izleyeceğiz. Nereye gidiyoruz şu an?
Bu arada arka camı açılmayan araba yapmışlar.
Sezginlerin evinin oraya gidiyoruz bir de. Oğlum servis şoförüne döndük yine. Ya. Nereye gidiyoruz lan?
Yeşil yandı, yeşil.
Işık yandı.
Orada cam şişe 50 lira vereceksin a**ayım. Aynı miktarda su.
Ben yalnız ılık içiyorum. Sınır merak etme.
Aldım.
Teşekkür ederim aşkım.
Bunu da Tuğrul'a versene.
Arkanda.
Tuğrul. Kendime bir de bunu aldım.
Bize niye ondan almadın?
Alayım mı?
Niye almadın bizi ondan? Biz de yerdik.
Harbi mi?
Harbi.
Bölüşek bunu.
Ne yapıyorsun oğlum?
Mantıklı hiçbir hareket zaten bizden çıkmıyor.
Ne oluyor oğlum?
Ben
Çıkamıyorum.
Tamam.
Abi aldım.
Çok iyi, çok iyi. Kombinlerimizi hemen.
Ben çok casual'ım. Düz casual. Hani düz insan NPC.
Ben tarzım.
Ama biraz kilo verdim. Tuğrul nerede? Tuğrul da
Çok tarzım ya. Tam kameranın önünde. 05'in ışığı çok kötü oluyor. Evet, gidiyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Tabelayı göster. Ne diyor? Orhaniye. İmrendi. Evet. <laughs> Kazan açıklarındayız. Gökyüzünü göster. Hiç kim gözükmüyor.
Şaka manasında yapmamıştım ama neyse.
Ya gerçekten öyle ama ya. Şuna bak.
Yani diğer ipneleri de gösterelim size.
Diğer ibneler de burada.
Hadi geçmiş.
Jant ne güzel gözüküyor lan. Ben jantı çekeceğim. <laughs> O bir dakika olmuş, kapattım. Bay bay.
Ya örtü falan yok mu ya burada?
Oğlum bunları almamışsınız ki.
Şey ya, şu koltuğu falan söküp yere mi koysak?
Bunun parçası hiç mi?
Doritos Alaturka.
Alaturka. Oo.
Neden Alaturka'ya herkesin böyle bir tepkisi var? Oğlum mükemmel bir cips ya. Liste yapsam her daim birinci sırada.
Şuradaki sodaları.
Yani pişman mısın mesela?
Şöyle bir şey yapacağız ya.
McBeer'de oturacağımıza burası da bence güzel bir renk kattı hayatımıza bir gün.
O Mini Cooper tam bir masaymış ya.
Onu çekmedi.
Mini Cooper harbiden masa.
Dur şöyle silüet alabilir miyim? Oha, silüet alabiliyorum.
İki kişi var galiba soda.
Silüeti çok severim. Onlar... Öykü bir gelecek, senin arabaya ne oldu? Arabayı biz tarlaya çektik.
Böyle gözüküyorsunuz lan.
Bu arkadaki şehir ışıkları yeni, onlar olmasa...
Ay oğlum o ay.
O kadardan da bitiyorsa kalayım burada.
Arabanın koyun ama, tamam mı? Ama istediğim performans hali alamadım.
Aa. Ya Emirhan sen niye bu kadar seksi A diyorsun ya?
Oğlum adam vurdu.
Ah de. Aa.
Of. Of, bayağı iyiydi bu arada. <laughs> Bayağı iyiydi.
En iyisi bu muydu?
Bu daha iyiydi öncekinden. Çok uzundu. Tuğrul bu kuyruk bıraktı.
Açıkması gibi bir o eksik.
Hani ya kaymıyor bu.
Beyler videoyu açacağım, gelin.
Videonun sesi şu. Bip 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 bip. Bak Alman arkadaş attı.
Gidince rahatlayacağız belki.
Evet bunlar gidince rahatlayacağız.
Oğlum da, neye rahatlayacaksın lan sen daha? Neye rahatlayacaksın ne koyayım? Hani seni tutan ne var şu an? Ne kaldı geriye seni tutan?
Adamları kovdun lan.
Biz de oraya gidelim diyor.
Geğirerek osurarak
Şey videosu var ya. Odadaki 3 tane sineğin minimum verdiği rahatsızlık. <laughs> Bizden uzağa gitmek için adamlar dağa çıkmaya razı oldu.
Çıkamıyorlar.
Dağa çıktım, adamın dediği nedir biliyor musun? Dağa çıktığımdan herkes çıkıyor.
Sus ya. Bir 10 dakika sus ne olur ya.
Bu kadroyla yıldız izlemeye gelirsen bu olur adam.
Ben ne bileyim bu kadar da boşatacağınızı ya.
Bir şey diyeceğim bu arada. Boş yok, yemin ederim. Bir iki dakika sessizlik, şu yıldızlar hadi biz izleyelim.
Emirhan. Oo kaydı bir tane.
Ben niye göremiyorum?
Çünkü sürekli bakman lazım.
Ya s*** ya.
Arabanın bagajını açsana bir.
Sana hiçbir şey açma ya. Ya sen.
Ya bir susun
Ya.
Bakın gecenin bu noktasında Bartlayın beni.
Benim kakam geldi ya.
Demek bizim neyimizi amına koyayım.
Sizi buraya getiren kafamı s**. Dünyanın en romantik yerinden koydunuz.
Oha kaydı.
Kime?
Çok sahte duruyor ya.
Ya daha ne kadar gerçek olabilir? Rahat verin lan.
Eller kayıyor benim. Durmaya çalışıyorum böyle.
Sen bir yerde bana yaslandın.
Evet.
Şu anda video alıyorum. Ama tabii ışığın önünde durmayın, tamam mı? Video, video.
Beni sarmayın. Yeter lan. Aa, ne yaptınız ama? Bu nasıl bir grup parti?
Yiğit, Yusuf.
Ne yapıyorsunuz? Tamam, biriniz özetleyin hemen. Emirhan, o ne yaptınız da toz yaptı.
Özetle yerken gidip Emran'ı mı seçiyorsun?
En kötü
<laughs> Emirhan hadi özetle. 4,5 saatin var.
Akşam özetleyelim. Akşam 9.30 sularında McBeer Kafe'de buluşmuştuk kahve içmek için.
Evet.
Yalnız bugün asteroid yağmurları, yani göktaşı yağmurları olduğundan dolayı arkadaşlarla çok spontane bir plan gerçekleştirip şu an Ankara'da Allah'ın sirrettiği bir yerde yıldızları izlemeye geldik.
Burası Azam Bahçeci'nin çok sevmiş olduğu konumlardan biri olan Ankara Kahramankazan Kurt Boğazı <laughs> Mesir alanının arka tarafındaki bir özel bölge.
Özel mülk.
Özel mülkün yan tarafı diyelim.
Evet.
Kimsenin hakkına girilmedi. Kimsenin hakkına bir şey yapılmadı.
Evet.
Teşekkür ederim. Burada çok güzel bir yıldız izleme alanımız vardı. Öncelikle bu
Şu kovduğumuz ekibi
çok kesinlikle pişmanım. Ben buraya daha böyle dikkatli, daha böyle yıldızı izleyip kayan yıldızlarda sessizlik içerisinde zaman geçirmeyi planladım.
Emo, şu sana girsin.
Kadromuzun verimliliği sağ olsun. Tamam oğlum, bakacağım sana bakacağım. Yani burada yani öncelikle katılan herkese çok içtenlikle gidin demek istiyorum.
Evet.
Azam ama bir şey diyeceğim.
Bak ben size dedim ki ben yıldız izlemeyi çok severim. Benim için yıldız izlemek eğlenceli bir aktivite. Senin için değil ama. Geldin, sıçtın oraya, işedin buraya, tükürdün.
Balgam attın.
Geri yürüdün. Sen kimsin lan? Ama arkadaşlık, dostluk bunlar güzel şeyler. Çok eğlendik. Sağ olun.
Evet.
Ben hani Ben burada genelde sakin gecelerim olmuştu.
İyi güldük.
İlk defa burada böyle bağıra bağıra bir gece.
Evet.
Sıçmalı işemeli ayin yaptılar bana burada. Ben pişman değilim ama bir daha yapmam.
Evet.
Bir daha bu ekiple mesela şu an McBeer'dayız.
Ağzımın hayatı kaydı.
Gelmiyorum.
Pizzaya ketçap attın herkes biliyor bu arada.
Onu söyle.
Bilmiyorum ya.
Tuğrul sen ne yapıyorsun? Bir bak bir bu.
Korku filminin baş karakterini oynamaya çalışıyor.
Biraz sonra hepimiz değişecek.
Hadi ya.
<laughs> Hadi ya. Çok belli oldu.
Sabah yem dolduracağım lan.
Bir şey diyeceğim, o iki tane eleman nereye gitti? Yürüyorlardı.
Aldılar onlar.
Oğlum onlar bizden uzak yer bulmaya çalıştılar, bulamadılar.
Yok o değil, iki tane yayan vardı.
Yayan mı vardı?
He.
Gittiler aşağı.
Yıldızlara flash tutsam.
Elinde fenerle geziyor.
Öyle bir şey değil lan.
Aşağı doğru gittiler hatta.
Neyse hadi kapatıyorum.
Aradan bir
Görüşürüz.
Görüşürüz bir saniye.
Azam giderken önüne biri çıkarsa sakın frene basmıyorsun.
Basar geçerim.
Bay bay.
Göremiyorum,
Sen de bu pandik işine iyi alıştın ha.
Allah'tan kaydı kapatmamışlar. <laughs> İyi hadi bay bay.
Bir kişiye sesleniyor. Çivi diyem.
Arkadaşlar görüşürüz. Bizim daha 800-900 kilometre yolumuz var.
Allah bereket versin, kolay gelsin.
Hadi bay bay.
Bombayı zaten.
<laughs> Bomba. Ne yapıyorsun bomba? Yeterli artık, eve gidelim ya. Çok yorgunum.
Yeter ya.
Dikkat edin lan, sizi o adamlar intikam almaya gelebilir ha.
Oğlum onlar Doblo'ya bindi gitti. Bu arada gördüğüm en elit Doblo'ydu yani.
Bilmem kaç milyon.
Vay hayvan vay.